Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu bir tane psikolog arkadaşımızın yorumu üzerine şu anda hızlandırdım çekimini. Yani kaydını diyeyim daha doğrusu. Neden? Çünkü zaten aklımda vardı böyle bir şey. Bu farkları anlatmak vesaire. Ama şimdi Belçika ve Türkiye arasındaki sosyolojik anlamda, ne bileyim yaşam maliyetleri anlamında farkları size yani sırasıyla dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Çünkü yaklaşık üç senedir ben buradayım. İyi kötü tecrübem olduğunu düşünüyorum ve bu tecrübelerimi de aktarayım. Buraya gelmek isteyen arkadaşlara belki bir nebze de olsun yardımcı olur. Kafalarında bazı şeyler şekillenir ya da araştırmak istediği şeyler olabilir. Öncelikle konuya mesela dilden girmek istiyorum. Neden? Çünkü burada üç tane resmi dil var. Flamanca, Fransızca ve Almanca. Flaman bölgesi var, Valon bölgesi var, Brüksel bölgesi var. Almanya'ya yakın kısımlarda da Almanca konuşuluyor. Şu an ben Flaman bölgesindeyim. Yani Flamanca, Felemenkçe ya da Hollandaca, İngilizce bilen, yani orta seviye, orta ve üst seviyede İngilizce bilen arkadaşlar bu bölgeye geldiğinde çok sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Ama Valon bölgesinde ve Brüksel bölgesinde sıkıntı yaşayabilirler. Ama Brüksel bölgesinde Türkler, yani Schaerbeek falan var. Orada bayağı bir yoğunlukta. Hatta yoğunluğu bırakın bence tamamı Türk olabilir yani Schaerbeek <laughs> bölgesinin. Çünkü uzun yıllardır oradalar. Ciddi anlamda orayı domine etmiş vaziyetteyiz. Yani ilk etapta dil. Yani bunu bundan bahsetmek istedim. Ama İngilizce sıkıntı Flaman bölgesinde yaşamıyorsunuz. Ama onun haricinde Valon bölgesinde Fransızca konuşuluyor genelde. Ha, Flamanca da biliyorlar bazı şeyleri, kesimleri ama Fransızca çok daha ağırlıklı. Onlar İngilizce bilse bile konuşmuyorlar. O konuda biraz ırkçı mı diyeyim, ne bileyim tuhaf tutumlar var. Tam sebebini çok da araştırmadım, çok da merak etmedim ama bir şekilde tarzanca marzanca da olsa anlaşabiliyorsunuz. Onun haricinde ikinci konu yemek kültürü. Yemek kültürü diyoruz ama bunların bir kültür olduğunu düşünmüyorum. Yani patates, çikolata, bira. Türkiye'de damak tadınıza düşkünseniz, böyle patates sevdalısı falan bir şey değilseniz, kızarmış patates, ciddi anlamda bunlarda bir yemek kültürü dediğimiz bir olay yok. Özellikle benim gibi baharatlı şeyleri falan seviyorsanız burada ilk geldiğinizde ciddi anlamda sıkıntı çekeceksiniz. Türklerin e, olduğu yerlerde bu sıkıntıyı nispeten daha az çekersiniz ama yine çekeceksiniz. Çünkü Türkiye'deki çıkan ettir, tavuk dönerdir, işte ettir falan kesinlikle alakası yok. Yani artık hayvanların etlerinden mi kaynaklanıyor, kullandıkları yağ, yağdan mı, havadan mı, sudan mı bilmiyorum. Ama zaten Türk buradaki restoranların çoğu hazır kullanıyor. Döneri de hazır. Ne bileyim kıyması da aynı şekilde. Yağ da yani ciddi anlamda kuru. Yani döner yiyorsun yüzde doksan beş her yerde yediğin döner birbiriyle aynı yani. Tatsız, tuzsuz, yavan bir tadı var. Yani dışarıda hazır dolaptan aldığınız, hani şu BİM'den e, aldığımız şeyler var ya. Onun gibi belki ondan daha da kalitesiz, öyle söyleyeyim. En azından benim damak tadıma göre öyle belirteyim de şimdi hot hot diye aradan sağdan soldan yani sondan çıkan yarrak gibi çıkmak, çıkıp da bir şeyler anlatmasınlar bana. Neyse yani yemek kültürü yok özetle. Gelen arkadaşlar bu, burada da ciddi sıkıntı çekecekler ki bunun Avrupa'nın genelinde de böyle olduğunu duydum. Bilmiyorum, Almanya falan tecrübe etmedim. Yani ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilemem ama Almanya'nın nispeten daha köklü olduğunu düşünüyorum böyle. Daha böyle yakın damak tadları olabileceğini tahmin ediyorum. Neyse. Başka bir konu ulaşım. Yani ulaşım konusuna gelirsek burada insanlar ciddi anlamda toplu taşımaya kullanıyorlar ama daha ciddi anlamda bisiklet. Yani her yerde bisiklet sürüyorlar. Çünkü ciddi anlamda mesafeler birbirine yakın. Özellikle şehir içinde. Bizim Türkler haricinde Araplar ve Türkler, yani doğudan gelenler, kendi yerel insanlarından bahsediyorum. A'dan Z'ye, yani küçücük çocuklar iki yaşında çocuk yürüyemiyor ama bisiklete biniyor, öyle diyeyim yani size. Bisiklet kültürü burada acayip yaygın bir vaziyette ve ciddi anlamda alışmışlar. Günün her saatinde bisikletleri görebiliyorsunuz. Sabahın köründe, öğlen, akşam. Onun haricinde böyle bisiklet yarışlarına hazırlanan ve bunu günün her saatinde her yerde görebiliyorsunuz. Spora acayip düşkünler. Yani yağmurun altında, karın altında patır patır koşan insanlara yediden yetmişe her şekilde denk geliyor. Spora acayip düşkünler. Kesinlikle çok büyük bir fark var yani burada ki hani bazen böyle birini çevirip sorasım geliyor. Ya gerçekten motivasyon ne? Dayı, emmi. Yani seksen doksan yaşında şöyle dışarıdan baksanız normalde böyle beli falan bükülmüş dedem. Acırsınız ama yemin ediyorum yani seni beni cebinden çıkarır. Adam yaldır yaldır koşuyor yağmurun çamurun altında. Bacak kasları kafam kadar olmuş. Helal olsun diyorum. Burada ciddi bir fark görünüyor. Ulaşım konusuna gelirsek, yani normal araçta olan şeyden hız sınırları ciddi anlamda can sıkıcı. Niye? Şehir merkezinde otuz kilometre sınırı var ve her yerde kamera var. Yani tıngır mıngır gidiyorsun, gerçekten insanın bisiklete binesi geliyor yani. Abartmıyorum. otuz kilometre özellikle Brüksel'de kafa yiyorsunuz yani bu konuda. Çünkü otuz bir otuz iki kilometreyle yakalandığında o kameraya şılak diye cezayı geçiriyorlar. Hiç affetmiyorlar. Kamera telefonla falan seni tespit ettiğinde ya da bir polis gördüğünde telefonla vesaire iki hafta çat diye ehliyetini el koyuyorlar ve burada arabasız hiçbir iş yapamazsın, öyle söyleyeyim. Özellikle biz yapamayız yani. Çünkü trenden indim bindim falan filan. Yani alışmayan adama ciddi anlamda çok sıkıntı arabasız olmak. Ehliyet olmadığında da ikinci bir defa yakalandığında daha ciddi yaptırımları var. Hapis cezasına kadar yani mahkemeye falan çıkıyorsun. Bayağı bir sıkıntılı süreç. O yüzden şehir içinde bayağı bir can sıkıyor yani bu durum. Burada mesela biraz böyle tez canlı biriyseniz, hiperaktifseniz, öyle bir sabırsızsanız ciddi anlamda sıkıntı çekeceksiniz. Neden diyorum bunu? Çünkü ben hani kurallara uymayı seviyorum. otuzla olsun, ellili olsun çok da umurumda olmuyor. Bunun haricinde bir de şuna değinmek istiyorum. Mesela sürü psikolojisi, koyunluk, yani ciddi anlamda gerçekten insan içinde olan bir şey. Bunu buraya geldiğimde daha da ikna oldum. Neden o trafikte o kornayı insanlar basmayınca siz de basmıyorsunuz. Mesela Türkiye'de o kornayı ben biri bastığımda arkadan ben de basıyordum. Böyle mal mal hareketler, sarı yandığında bilmem ne. Burada arkadaş yeşil yanıyor. Bazen hani dalıyorsun. Bir kere benim başıma geldi. Yani yirmi otuz saniye böyle durmuşum. Ulan arkadan bir tane bile korna gelmedi. Arkada da hiç yoksa yirmi tane araç vardı yani. Yani insanlar baya baya sabırlı. Hatta bazen şeyde hissediyorum. Lan, ulan G T A'dayım anasını satayım. Başrol oyuncusu benim de. O derece sakinler. Yani kuyruğa giriyorsunuz. Aynı şekilde herhangi bir bankada vesaire. İsterse elli kişi olsun bir Allah'ın kulu da böyle çıt demiyor. Bir anlamda burada şaşırdım ki hala şaşırmaya devam ediyorum. Kuyruk, sıra bekleme. Saygı aslında bakarsanız medeniyet. Yaya geçitleri hakeza öyle. O yaya oraya adımını attığında, hatta adımını atmadan daha geldiğini gördüğünde herkes duruyor. Kimsenin böyle bir acelesi yok. Sakin sakin böyle takılıyorlar. Gayet de insana bir huzur veren bir durum bu. Bir anlamda burada yaşama Taleplerimin yüzde yirmisini belki yirmi beşini oluşturuyor diyebilirim. Evet, şimdi en merak ettiğiniz konuya geldik. Yaşam maliyetleri, giderler, gelirler. Bunu zaten en çok merak ettiğiniz şey bu. Bunu da yine tecrübe ettiğim kadarıyla şöyle aktarayım size. Burada ortalama asgari ücret, yani bölgelere göre değişiklik gösterse de yaklaşık bir rakam vereyim ben size, iki bin eurodur. Yani normal bir işte çalışan, yani bir kasiyer vesaire, e, o tarz biri iki bin euroya yakın mesaisiyle, otuyla bokuyla birlikte rahat hafta sonu tatil olacak şekilde buradaki çalışma normlarına uygun işte kırk saat diyeyim ben size, günde sekiz saat yaklaşık iki bin euro para alır. Yani yemek çeklerini falan da dahil ettiğimizi varsayarsak. Tek bir kişiden örnek vereceğim. Bekar olduğunu varsayalım bu kişinin. Bu bekar arkadaş ortalama bir dairede, stüdyo bir artı sıfır ya da bir artı bir çok rahat beş yüz altı yüz euro bandında bir yer bulabilir. Hadi bir tık daha zorlayalım. Merkezi bir yer diyelim. yedi yüz euroya böyle küçük bir yeri kendi şeyinde kalabileceği bir yeri bulabilir. O da arkadaşlığına falan girdiğinde daha da maliyetler düşüyor ama. Neyse, altı yüz eurodan baz alacağım ben bunu. altı yüz euro olduğunu varsayalım. Elektrik, ıvır zıvır fatura giderleriyle birlikte. Telefonunun da hani iPhone olduğunu varsayalım ve faturaya işte faturaya ek tarifeler var. Yani çok rahat altmış yetmiş euro aylık taksitte şey yapabiliyorsunuz. Ortalaması tüm yaşamsal hani barınma ve telefon faturalarla birlikte bunu bin euroya yuvarlayacağım. Çünkü gerçekten rakam ona tekabül ediyor ıvır zıvırla birlikte. Yani bin euro temel barınma giderleri, onun haricinde fatura. Geri kalan bin euroyu da size şöyle örnek vereyim. Yani burada bir etin kilosu mesela en kralına gideyim alayım deseniz on beş on altı euroya alabiliyorsunuz. Burada en büyük e, maliyetlerden biri günlük tüketim ürünlerinden sigara. Maalesef ciddi pahalı. dokuz on euro. Aslında maalesef de iyi gidemem lazım da ben içtiğim için maalesef diyorum. Bırakamadık amına koyayım. Neyse. dokuz ila on euro. Yani Marlboro şu anda dokuz euro. İşte bazıları yirmi üç euro falan var. Burada değişik değişik sayıları var. on euro diyelim. Sigara içiyorsa o can incir ağacı dikilir. Evet, geçinmede ciddi sıkıntılar yaşayabilir. Çünkü aya vurduğunuzda üç yüz lira yapıyor. Ve tek bir bekar kişinin haftalık mutfak masrafını söyleyeyim size. Oradan hani sigaranın ne kadar büyük bir pay edindiğini anlayabilirsiniz. Etinden sütüne kadar, proteinin tozundan içeceğine kadar her şeyi, gözü hiçbir şeyde kalmayıp normal bir insan evladı yüz elli euroya, yani alkolüne kadar her şeyi alabilir ve haftalık yüz elli euro hayvan gibi yeter ona. Aya vurduğunuzda bu rakam altı yüz yapıyor. Yani sigara içiyorsa düşünün, yani bunun yarısı sadece sigaraya gidiyor. Sigara içmediğini varsayıyorum. Çünkü burada hani genelde gel, dışarıdan gelen genç arkadaşlarımız onlar da içmemeye çalışıyorlar ya da bu elektronik sigara falan filan o maliyetleri düşürüyorlar. Neyse, sigarayı pas geçiyorum. Sigaralı versiyonda zaten üç yüzü kafadan çıktığınızda altı yüz artı üç yüz bin dokuz yüz yapıyor, para bitti. Ama sigara içmediğini varsayarsak dört yüz euro daha cebine para kalıyor. Yani barındık, yedik içtik alkolümüzü vesaire ve hala dört yüz euro cebimizde para kalıyor. Bu dört yüz euro ile de hani çok rahat bir şekilde hafta sonu çıkayım, eğleneyim, partileyim dese her hafta yüz euro gittiğini çok rahat hani söylüyorum ve yine aynı şekilde çok güzel eğlenir yüz euroya. dört yani ve biter iki bin euro. Yani iki bin euro Burada hayvan gibi yersin, içersin, gezersin ki her hafta o enerjide olabileceğini düşünmüyorum. Yani dışarıya çıkayım, partileyim, klaba falan gideyim. yüz euro çok rahat yeter. iki bin euro sıfıra sıfır bitti. Arabanın yakıtı bilmem ne gibi durumlar için tabii ki ekstra mesai vesaire yapması lazım. Dürüst olmak lazım. Ya da nispeten daha uygun bir evde kalacak. Ya da her şeyi yiyip içmeyecek, yani alkol falan tüketmeyecek. Çünkü alkol de pahalı diğer gıda ürünlerine nazaran. Ama tabii ki Türkiye kıyası kesinlikle çok çok ucuz. Yani burada on beş euroya da yetmişlik viski bulabiliyorsun. Jack Daniels mesela yetmişlik sanırım otuz otuz bir euro falan. Yani zincir marketlerden aldığınızda. Yani her Allah'ın günü içmiyorsa, alkolik falan değilse, haftada bir içiyorsa çok çok rahat yetebilecek miktarlar. Yani iki bin euroya gözüm bir şeyde kalmıyor. Üstü de senin cebine kalıyor. Tabii ki bazı şeylerden kıstığınızda bunu arabaya vesaireye evirebilirsiniz. Çok rahat araba taksitine girebilirsiniz. Araba fiyatları ve tarzı şeyler zaten hani böyle ilerleyen videolarda bunları göstereceğim. Malı anlatır gibi anlatacağım ki Türkiye'deki gençlerin neler kaçırdığını, kaybettiklerini göstermek istiyorum. Çünkü bir kere geldik bu hayata. Hani bir daha bir şeyimiz yok. Bunları gelebilen gelsin, motivasyon olsun diye bunları malı anlatır gibi anlatacağım, göstereceğim. Hatta bir de seri yapacağım. Bir saatlik çalışmayla neler alınabiliyor. Temel gıdayı da göstereceğim, alkolü de göstereceğim. Böyle bir serim olacak. Çok da beğenileceğini düşünüyorum yani. O yüzden takipte kalın bence. Böyle düşünceleriniz varsa hadi yorumlara da yazın, ne istiyorsunuz, nasıl bir şeyler yapalım. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım.